Merhabalar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Flutter'a giriş yapmıştık ve emülatör üzerinde uygulamamızı nasıl çalıştırabiliriz onun üzerinde çalışma yapmıştık ve dersimizi orada sonlandırmıştık. Artık tasarıma birlikte başlayacağız. Şimdi arayüzde gördüğünüz, yani şu sayfada gördüğünüz tasarımı yapacağız. Amacımız bu. Şöyle bir renk temamız olacak. Farklı renkler kullanacağız. Bu renklerin kullanımını göreceğiz. Önce buradaki app barımızı biraz şekillendireceğiz. Daha sonra iç kısmındaki şu tasarımsal kısımlarda birçok şey öğreneceğiz. Daha sonra bununla ilgili farklı böyle geliştirmeler yapacağız. Çoklu dil desteğini sağlayacağız. Çoklu ekran desteğini sağlayacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ilk önce yavaş yavaş artık bununla ilgili çalışmalara başlayalım. Şimdi burada ilk önce bir tasarım yapacaksak ve profesyonel olarak bunun üzerinde çalışmak istiyorsak ilk yapmamız gereken şey renk seçimi. Önce renk seçeceğiz. Projemizde kullanacağımız renkleri belirleyeceğiz. Daha sonra da bu renklere erişeceğiz. Şimdi renk seçimiyle ilgili bazı önerilerim olacak. Daha sonra da biz zaten hazır, benim seçtiğim renkler şu anda hazır. Onları birlikte kullanacağız. Şimdi bir uygulamada renk seçmek ve renk tanımlamak çok önemli. Örneğin burada kırmızı var, buralarda kırmızı var ve bunun gibi onlarca sayfada kullandığınız renkler olabilir. Bu noktada tanımladığınız bir değişken gibi tanımlayacağız. Rengi, o renge erişerek birçok sayfada, 10 sayfada, 100 sayfada o rengi kullanabilirsiniz. Ve daha sonra örneğin o rengi, o değişkeni 100 sayfada kullandınız ve bir yerde, ortak bir yerde tanımladınız. Renk tonu farklı, hoşunuza gitmedi, farklı bir renk tonu denemek istediniz. Sadece tanımladığınız yerde renk tonunu değiştirdiğiniz anda o 10 sayfada, 100 sayfada her yerde renk değişimi sağlanacak ve bu şekilde modüler bir sonuç elde etmiş olacağız. Amacımız bu. Şimdi biz de bu amaç doğrultusunda önce renk seçimi yapacağız. Daha sonra da tasarımsal detaylara yavaş yavaş değineceğiz. Şimdi ilk önce şöyle bazı siteler önermek istiyorum. Şöyle Material Color diyorum. Material Color, şimdi bakın yazdım. Bu Apple'ın bir Material Design dediğimiz bir felsefesi var. Apple'ın da çok özür dilerim, Google'ın. Google şirketinin sunduğu Material Design dediğimiz materyallerden esinlendikleri bir tasarım felsefesi var. Ve burada renk paletleri oluşturuluyor. Ve bu renk paletleri de gerçekten bizim için kullanmak adına kullanışlı oluyor. Şu an ilk önce renk seçeceğiz. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Araştırma yaptığınız zaman birçok yer denk gelecektir. Mesela şöyle bir site var.
Burayı seçtik mesela. Buradan renk seçimi yapabiliyorsunuz. Örneğin Deep Purple deyip sonra ikinci bir renk seçtiğiniz zaman bakın size bir renk paleti sunuyor. Burada bakın farklı varyasyonlarını görebiliyorsunuz. Burada zaten önemli olan bir renk seçmek değil. Ona uygun farklı renk tonlarını seçmek çok önemli. Ve bu noktada da hani renk seçimi kolay değil. Size yardımcı tool'lar gerekiyor. Bakın burada şu rengin hexadesimal renk kodu var. Hexadesimal olduğunu şuradaki diyez işaretini anlıyoruz ve hexadesimal 16'lık sayı sistemi demektir. Şurada bakın 6 hane görürsünüz. 6 hanenin ilk iki hanesi red yani kırmızı. İkinci iki hane buradaki 2 ve D örneğin green yani yeşili. Sondaki ise blue yani maviyi temsil eder ve bunlar renkleri oluşturur. Yani RGB şeklinde renk kodlarını oluşturur. 16'lık sayı sistemi sıfırdan başlar 16'ya kadar gider ama 9'dan sonra 10 yoktur. Yani yazı olarak A vardır. Ondan sonra harfler A, B, C, D, E ve F diye biter. F de en büyük sayı 15'i temsil eder sıfırdan başladığı için. Böyle bir yapı var. Tabii bunu detaylı bilmenize gerek yok ama bizim için hani çalışma yapısı olarak, teknik olarak bunları bilmeniz yeterli olacak. Biz de böyle renk kodlarına erişmeyi hedefliyoruz. Mesela ilk sitemiz bu. Buraya bir bakabilirsiniz. Hani size uygun renkler anlamında. Şurada Material Colors'a girelim. Burada o istediğim renkler var mıydı? Şöyle seçiyorum. Bu değil. Şurada mıydı? Bunlar değişebiliyor. O yüzden şöyle sitelere bakıyorum. Şuradan palete bakalım. Aynen. Bakın burada renkleri gördüğünüz gibi gruplamışlar. Burada Material Design kısmında şöyle güzel bir gruplama yapıldı. Birçok ekran teknolojisi var ve bu ekran teknolojilerinin renk paletleri de birbirinden farklı. Örneğin sizin bilgisayarda gördüğünüz renkle telefonda gördüğünüz o renk farklı olabilir. Bu noktada ortak bir yaklaşım elde etmek için ve birçok telefon ekranında ortak bir görünüm elde etmek için renk tonları bakın bu şekilde gruplanmış. Ve biz de bu renkleri kullanabiliyoruz. Örneğin şu red, şunu seçerseniz bakın şurada kodunu görebilirsiniz veya bunu seçerseniz burada görebilirsiniz. Bunlar da kendi içerisinde bakın tonlara ayrılmış. Bu tonlardan seçim yapabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bunlar önemli hani detaylar. Şöyle geri geliyorum. Hatta bu şöyle dursun. Yeni bir sayfa açacağım. Şimdi bir de şöyle uplabs.com diye bir site var. Şu UI Kit kısmından Android veya iOS seçebilirsiniz veya All UI Kit'i seçebilirsiniz. Bakın burada hazır tasarımlar, yapılar yer alıyor, tasarım öğeleri yer alıyor. Buradan sadece tasarımdan esinlenmek dışında renklere de bakabilirsiniz. Mesela şu uygulamada diyebilirsiniz ki bak buradaki renkler uyumluymuş, şu yeşil tonu iyi, şu sarıyla uyum gayet güzel diye böyle kendinize fikir elde edebilirsiniz. Farklı uygulamalarda bakıp bu şekilde renk tonlarına bakıp farklı farklı renkler kullanıldığını görebilirsiniz. Bakın mesela şunu seçelim.
Burada mesela yeşil, beyaz, mavi gibi birçok farklı renk var. Bunların uyumlarına bakabilirsiniz. Buradan da fikir elde edebilirsiniz ve renkleri buradan kullanabilirsiniz. Veya bu siteyi tasarımları da buradan esinlenebilirsiniz. Örneğin şunu seçtiğimiz zaman şuradaki buton güzelmiş, bunun tasarımını ben de oluşturayım diyebilirsiniz ve bu şekilde çalışabilirsiniz. Ve şurada diğer bir göstermek istediğim, bakın software kısmı var. Şurada Figma yazıyor. Adobe XD var. Birçok program var. Bu Figma ücretsiz bir program ve bakın şu anda en başı çekiyor ve birçok tasarım artık bununla yapılıyor. Önerim, eğer bu sektörde daha da kendinizi geliştirmek isterseniz ve tasarıma da merakınız varsa Figma uygulamasını kullanın. Bu yakın zamanda, yakın zaman dedim de geçen sene sanırım Adobe firması tarafından satın alındı. Adobe XD'nin sahibi olan ve Photoshop gibi uygulamaların sahibi olan şirket tarafından satın alındı ve şu anda acayip popüler ve gerçekten geleceği var. Orada tasarımlar yapıyorsunuz. Şöyle Figma diyorum ve ücretsiz bir program. Bakın şu şekilde bir sitesi var. Bir kurcalamanızı, bir bakmanızı öneririm. Burada tasarımlar, animasyonlar gibi birçok şey yapabilirsiniz. Bu da size değer katabilir. Buraya bir bakmanızı öneririm. Bu şekilde bir site ve bir uygulama tabii ki bu. Bunu kullanabilirsiniz. Bir diğer önereceğim site ise şöyle Adobe Color var. Yine az önce bahsettiğimiz Photoshop'un falan sahibi olan şirketin Adobe Color diye bir sitesi var. Bu da oldukça güzel bir site. Şuradan keşfedine geliyorum. Burada uygulamanızla ilgili temaya uygun bir arama yapıyorsunuz. Örneğin bizimki pizza. Şöyle pizza yazıyorum. Seçtim. Bakın burada bize resimler ve renk paletleri öneriyor. Bakın şöyle bir renk paleti önerdi. Seçiyorum. Burada hexadesimal kodları da yer alıyor gördüğünüz üzere. Buradan seçim yapabilirsiniz ve burada size uyumlu olacak renkleri önerebiliyor. Bu çok, çok değerli bir şey. Bunu kullanabilirsiniz. Veya şuradan bakın şu resmi seçtiğiniz zaman bu renkler uyumlu olduğunu söylüyor. Bunları seçip kullanabilirsiniz veya farklı bir araştırma yapıp farklı sonuçlar da elde edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir yapı. Trendlere geliyorum. Burası da yine Adobe'nin birçok uygulaması var. Bu uygulamalarda kullanılan, trend olan renk paletlerini burada bize öneriyor. Mesela moda tarafında, grafik tasarım, illüstrasyon, UI UX bakın bizim tarafımız arayüzle ilgili. Şuradan diğerlerini görüntüle diyebilirsiniz ve buradan bakın farklı böyle temaları görebilirsiniz, renk paletlerini. Mesela şu iyidir deyip şuradan bakabilirsiniz gibi böyle birçok renk burada gözüküyor. Şu mesela seçtiğiniz zaman şöyle farklı renk tonlarını burada görebiliyorsunuz ve buradan da renk seçimi yapabilirsiniz. Biz de buradan renklerimizi belirleyip sonra uygulamamıza aktaracağız. Dediğim gibi biz şu tasarımı yapacağız. Ben daha önce renklerimi belirlediğim için bizim renklerimizden ilerleyebilirsiniz veya kendiniz de renklerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi Projemize geliyoruz ve bu renkleri birlikte oluşturalım. Şöyle projeme geldim. Şimdi lib dosyasının altında bir dosya oluşturacağım ve renklerimi burada tutacağım. Üzerine sağ tıklıyorum. New dedim. Dart file diyorum. Ve burada şöyle renkler diyorum. Enter'a bastım. Düz bir dosya her yerden erişilsin diye bu şekilde bir tanımlama yapıyorum. Ve burada şöyle aşağıya geldim. Var diyorum. Ana renk olacak. Ana renk ismini veriyorum. Eşittir. Const diyorum. Bu görsel bir yapı olduğu için renkte onu sabit olarak tanımlayacağım. Color yazıyorum. Bakın burada color rengimiz yer alıyor. Seçiyorum. Ve bunun içerisinde şöyle hexadecimali şöyle yazıyoruz. 0x yazıyoruz. Başa bir tane iki tane F yerleştiriyoruz. Bu F alfa değeri, opacity diye geçer, saydamlık değeri diye geçer, şeffaflık da diyebilirsiniz. 0 ise görünmez, FF ise görünür anlamına gelir. 8 haneli yazıyoruz burada. Ve genelde 6 hanelidir renk ama başına görünürlüğünü fullleyip yazıyoruz. Sonra diyorum ki bakın asıl kısmı yazıyorum. CB 2020. Ve bu şekilde rengimizi tanımladık. Bakın şuradaki FF değeri bizim saydamlık değerimiz. Asıl renk kodu şurası. Siz yani şu kısmı sabit gibi düşünebilirsiniz. Geri kalan kısma örneğin şurada mesela bir renk seçtim. Şu renk kodunu 6 haneliği alıp şuraya CB 2020'nin yerine yazabilirsiniz. Kopyalıyorum. Şöyle 4 tane rengim olacak. Burada koyu ana renk de oluşturacağız ama bunu kullanmayacağız. Bizim arayüzümüzde koyu ana renk yok. 3 tane olması yeterli olacaktır. Hani kırmızının bir koyu tonunu oluşturacaktım ama vazgeçtim. Onu oluşturmaya gerek yok. Zaten tek kırmızı ton bize yetecektir. Yazı renk diyorum. Şöyle yazı renk 1 diyelim. 2 tane olacak. Bu hepsi FF olsun ve beyazı temsil etsin. Hepsini F yaparsanız 6 tane. Şurada bakın beyaz olacaktır. Burada gri gibi gözüküyorsa buradaki kodlamanızda hata olabilir. Aklınızda bulunsun. Yazı renk diyorum. Yani şeffafa yakın bir renkse. Bu da gri bir ton olsun. 63, 63, 63 diyorum. Bu şekilde bir tanımlama yaptım. Bakın 3 tane rengim var. Kullanacağım. Arayüzde de ben bu renkleri kullanmış olacağım. Birazdan yapacağımız tanımlamada artık güncel olarak güncel Flutter sürümünde şu yukarıdaki ve buradaki app bar'daki renk düz oluyor. O yüzden şu koyu renge de gerek yok. O şekilde tanımlamamıza gerek kalmadı. Artık bu isimlerle ben bu renkleri arayüzde kullanmak isteyeceğim. Önce şu toolbar üzerinde çalışmalar yapalım. Daha sonra da bakalım renklerimize erişebiliyor muyuz? Bunu test etmiş oluruz. Şöyle geliyorum. Bakın ana sayfama geldim. Bir önceki dersimizde oluşturmuştuk. Biz kodlamamızı bakın şuradaki build fonksiyonu altında yapacağız. Return'dan sonra bakın şurada scaffold yer alıyor. Burada kodlamayı yapacağız. Ve bakın şu body içerisinde body dediğimiz kısım şu beyaz olan kısmı temsil ediyor.
App bar ise şu kısmı temsil ediyor. Bakın burada app barımız yer alıyor. Ve body de bu. Body'yi şimdilik şöyle bakın şu center, hatta siliyorum. Şuraya kadar. Tekrar yazacağım bakın. Const. Yazmazsanız da bakın şöyle center diyelim. Bakın altı çizgili olacaktır. Üzerine geldiğiniz zaman önerir. Şuradan da add const diyebilirsiniz ve şuraya const ekleyebilirsiniz. İçeriğini boş olsun diyorum. Şu anda center koydum. Bu şu demek, içerisinde herhangi bir kodlama olmasın. Şimdilik böyle bıraktım. Sonra zaten biz burayı birlikte geliştireceğiz. Farklı çalışmalar yapacağız. Oraya odaklanacağız. Şimdi bu app barımızın rengini, arka plan rengini bir değiştirelim. Şuradaki title'ın başını seçip enter'la aşağıya alıyorum. Şuradaki bakın parantezi de aşağıya alıyorum. Bakın Flutter'da kodlama yaparken şu bir özellik, title özelliği sonunda virgülle bitmiş. Virgül koymayı unutmayın. Virgül koymasanız da tek bir özellikse hata almazsınız. Fakat ikinci bir özelliği yazarken şöyle geldiğiniz zaman bakın hem satır kaymaları olur. Background dediğiniz zaman hatalar alırsınız. Burada doğru bir şey yazsanız da hata almaya devam edersiniz. O yüzden şu alışkanlığı lütfen elde edin. Sonuna virgül koyun. Tek bile olsa bir alta gelelim. Şöyle background color diyorum. Arka plan rengi, buraya bakın ana renk yazacağım. Bakın ana renk geldi. Renkler dart'ta seçiyorum. Şuradaki rengimize erişmiş olduk. Ana rengimizi bu şekilde tanımladık. Bir çalıştıralım. Şöyle run tuşuna basıyorum. Bakın benim emülatörüm şu anda açık. Şurada yer alıyor ve onun üzerinde şu renk tanımlamamızı ve rengimizi birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Düz bir kırmızı, flat oldu. Ve gayet benim için yeterli bir renk olmuş oluyor buradaki yazımız ve bunun üzerindeki çalışmamız. Şimdi pizza dediğimizde, yani buradaki yazımız da gördüğünüz üzere siyah tonlarda. Yani bize siyah olarak geliyor. Dilersek bunun rengini de, yani text rengini de değiştirebilirsiniz ve istediğiniz bir renk olabilir. Ve buradaki renkleri de hani istediğiniz renklere çevirebiliyorsunuz. Tanımladığımız renklerle bunları da birleştirebiliriz. Şimdi bu şuradaki pizza yazısının rengini değiştirelim. Şuraya geliyorum. Virgül dedim. Burada özellik vereceğiz. Ve bu özellik de şöyle style oluyor. Bakın burada yazdıkça tamamlayıp seçerseniz daha rahat olur. Text style diyorum. Ve bunun içerisine bakın color özelliği var. Ve burada da yazı renk 1'i tercih ediyorum. Ve bu şekilde bakın yazı renk 1'e erişmiş oluyorum. Şurada bir uyarı alıyoruz. Geçersiz bir renk tanımlaması diyor ama şöyle bakıyorum ekstra bir hatamız var mı? Tekrar yazalım. Yazı renk 1 renklerden geliyor. Evet, doğru aslında. Şuradan bir uyarılara bakalım.
İlginç aslında, doğru ve style dosyamızın içerisinde de bu var. Şöyle şuradaki const ifadesini kaldıralım. Tamamdır. Şuradaki const'tan dolayı şimdi biz başta bunu sabit bir değer olarak tanımladık. Hatırlarsanız dersimizde const demiştik. Ama biz dışarıdan dinamik bir değer aktardık. Bunun içerisindeki değer bakın şuradan geliyor. Yazı renk 1 olarak buradan geliyor. Ve buradaki değeri istersek değiştirebiliriz. Buradaki değişikliğin ana sayfaya buraya aktarılması için şuradaki ifadenin const olarak tanımlamıştık. Ben onu bir önceki derste yaptığımız için aklımdan çıkmış. Sabit olarak tanımladık, doğru olarak tanımladık. Ama böyle olunca bunu değiştiremem diyor. O zaman burada const'u sileceğiz ve dışarıdan alacağımız o rengi tanımlamış olacağız. Siz de buradaki const'u lütfen silin. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Şuradan run tuşuna bastım. Bakın buradaki pizzayı gördüğünüz gibi beyaz yapmış oldu ve bu şekilde renk değişimi de yapmış olduk. Siz de istediğiniz şekilde toolbar üzerinde renk değişikliğini bu şekilde yapabilirsiniz. Bizde başlık bakın ortada. Şimdi bunu ortalayacağız. Şuraya geliyorum. Bir altına geldim. Background color'ın center title var. Burada true diyeceğim. Yani başlığı ortala. Tekrar run tuşuna basıyorum. Bakın ortalandığını görebilirsiniz. Bu şekilde toolbar üzerinde çalışmamızı yapmış olduk. Buradaki textimizde yazı rengini değiştirdik. Background color'ını değiştirdik ve başlığımızı ortalamış olduk. Tabii ki bitmedi. Bakın şöyle bir çalışma yapacağız. Şuradaki yazımız, pizza yazımızda bir font var. Bu fontu şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Bu fontu birlikte buraya aktarmamız lazım. Şu anda ben o fontu değiştiremem. Çünkü font eklemem gerekiyor. Bunun için de hazır bir font bulacağız. Buraya ekleyeceğiz projemize. Daha sonra da arayüzde bunu kodlayacağız. Amacımız bu olacak. Bu şekilde çalışacağız. Şimdi bunun için şöyle bir sitemiz var. Google Fonts diyoruz. Şöyle geliyorum. Bu site arkadaşlar oldukça güzel bir site. Şuraya aramak istediğiniz veya kullanacağınız yazıyı yazıyorsunuz. Ben pizza'da kullanacağım. Pizza yazıyorum. Bakın her yerde görebiliyoruz. Bu sitedeki bütün fontlar lisanslı ve ücretsiz. Google'ın desteklediği fontlar, bunları kullanabilirsiniz. Biz de buradan tercih yapacağız. Bakalım şuradan mesela böyle bakıyoruz. Benim kullanacağım hazır ama örneğin şunu beğendiniz, seçtiniz. Burada detayları görebilirsiniz. Şuradan Type Tester kısmından bir şeyler yazabilirsiniz. Şu kısımdan harfleri görebilirsiniz. Bütün harfleri destekledi. Lisans kısmından da bakın. Lisansla ilgili bilgiler şurada da yer alıyor. Hakkında bilgileri, tasarımcıları ve kullanım kısmı bakın şu kadar kullanım var. Şu gördüğünüz gibi Özbekistan falan buralarda kullanım var. Oldukça hangi siteler, hangi ülkelerde fazla kullanıldıysa onları burada görebiliyorsunuz. Şöyle geliyorum.
Geri geldim şöyle. Ben Pacifico'yu kullanacağım. Pacifico. Yazdığınız zaman bakın şöyle yukarıda seçtim. Bunu kullanacağım. Yine lisans kısmına geldiğiniz zaman bakın yine bilgiler var. Oldukça fazla kullanılmış. Bakın Türkiye'de de bayağı bir kullanan var. Bu şekilde bu değeri, bu fontu kullanabilirsiniz. Peki nasıl olacak? Download Family diyeceğim. İndir diyorum. Bakın şu anda indirdi. İndirilenlere geliyorum. Şurada zip'ten çıkartıyorum. Siz de Windows tarafındaysanız RAR dosyasından veya zip'ten yine çıkartabilirsiniz. Şurada bakın Pacifico-Regular TTF yazıyor. Uzantısı TTF olur. TrueType font şeklinde bir uzantısı vardır. Şöyle bakın görebilirsiniz. Bu Mac'lerde boşluk tuşuna basarsanız ön izleme yapabiliyorsunuz. İçerisinde bakın kullanacağımız harfler bu şekilde gelmiş oluyor. Benim amacım bu dosyayı Android Studio yani Flutter projesine aktarmak olacak ve orada kullanmak olacak. Şimdi önce geliyorum Android Studio üzerine. Bunu ilk defa yapıyoruz. Burada lütfen dikkatli olun. Önce bir tane dosya oluşturacağız ve bu dosya lib'in altında olmayacak. Bakın bu çok önemli. Lib'in altında oluşturursanız erişemezsiniz. Proje dosyamızı seçiyoruz. En üstü. Üzerine sağ tıklıyorum. Buradan New diyorum ve buradan şöyle bakın Directory var. Ve buna başka bir isim de verebilirsiniz. Ben Fonts ismini veriyorum. Enter'a basıyorum. Bakın şurada oluştu. Lütfen lib'i seçmeyin. Lib'in altında oluşturursanız erişemezsiniz. Burada olması lazım. Şimdi bu Pacifico-Regular TTF'i kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. OK diyorum. Bakın burada yer aldığını görebilirsiniz. Şimdi bunu projemize tanıtacağız. PubSpec YAML var. Buraya geliyorsunuz. Bakın burası böyle dışarıdan değerler aktarmak için kullandığımız bir yer. Ve buradaki yazımlar çok önemli. Satırların mesafeleri, hizaları çok çok önemli. O yüzden burada yazdıklarımı benimle birebir aynı şekilde yapmaya çalışın lütfen. Ve o şekilde ilerleyin. Şimdi biz burada tabii ki font tanımlaması yapacağız. Bakın şöyle baktığınız zaman şurada hazır bakın fontlarla ilgili tanımlamalar var örnek olsun diye. Şu Flutter'ın altında tanımlama yapabiliriz. Şurada bakın Flutter'ın altında Enter'la aşağıya geliyorum. Hemen bu satırda başlayacağım. Fonts diyorum. 2 nokta. Bakın kendim böyle hizalama yapmıyorum. Oradaydım, Enter'la aşağıya geldim. Enter'la diyorum. Tire koyuyorum. Boşluk bırakıyorum. Family yazıyorum. Family buradaki Pacifico-Regular TTF'i tanımladığımız kısım olacak ve bu family bizim verdiğimiz isim olacak. Ve bununla erişeceğiz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben şöyle Pacifico ismini vermek istiyorum. Enter'la aşağıya geliyorum. Tekrar fonts yazıyorsunuz. Ve Enter'la aşağıya geliyorsunuz. Tire koyuyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. Asset yazıyoruz. Bakın kendim hizalamaları otomatik yaptırıyorum.
Şimdi şu dosya ismini başka bir isim de verebilirdik. Fonts olarak yazıyorum slash. Daha sonra da şuradaki dosyanın ismini birebir aynı şekilde yazıyorum. Bunu hata yapmamak için şöyle yapabilirsiniz. Dosya ismini adını değiştir veya işte hangi işletim sisteminde kullanıyorsanız oradan dosya ismini kopyalayıp şuraya yerleştirebilirsiniz hata olmaması için. Bu da istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Şu anda bakın tanımladık. Şuradaki dosya ismi değişebilir. Şuradaki dosya ismiydi. Pubget diyoruz. Buradaki yaptığım değişiklikleri aktar diyorum. Pubget dediğimiz zaman burada hata alıyorsanız hizalamalarda sorunlarınız olabilir. Onlara lütfen dikkat edin. Burayı kapatıyorum. Şimdi hazırım. Buradaki bizim fontumuza erişebiliriz. Ana sayfama geliyorum. Şuradaki bakın. Bu arada bu işte az önce yaptığımız pubget'i doğru yapsanız da şöyle bir uyarı alabilirsiniz. Eminseniz ignore edebilirsiniz. Ben ignore ediyorum. Az önce yaptığımı belirtiyorum. Şimdi burada text style içerisinde rengi nasıl belirlediysek bunun içerisinde font family ve size'ını belirtebiliyoruz. Virgül diyorum. Bakın font family ve buraya çift tırnakla pubspec YAML'deki şu ismi yazıyorum. Pacifico. Buraya ne yazdıysanız aynısını yazacağım. Kopyalayabilirsiniz oradan. Yapıştırdım. Virgül diyorum. Burada font size'ını, boyutunu 22 yapsın diyorum. Boyut olarak biraz büyütsün istiyorum. Ve bu şekilde tanımladım. Run tuşuna basıyorum. Bakın bu şekilde aktarmış oldu. Şimdi bir önerim de şu olacak. Böyle çalışmalarda bakın bir şeyler yükledik. Ben run tuşuna bastım ama sonuç aldım. Bazen run tuşuna bastığınız zaman sonuç alamayabilirsiniz. Bu noktada projeyi kırmızıdan durdurup tekrar run tuşuna basmanız gerekebilir. Yani baştan başlatmanız gerekebilir. Çünkü o yeşil, yani çalışma durumunda bir daha yeşil butona bastığınız zaman böyle hemen en küçük değişiklikleri aktarmaya çalışır ve sonuç alamayabilirsiniz. Ve bu şekilde bakın tekrar başlatırsanız sonuç almış oluyoruz. Ve bu şekilde de bakın fontumuzu aktardık. Bu yukarıdaki tasarım kısmımız şu anda hazır. Bundan sonra alt kısmı, yani body kısmı, bakın şu center yazdığım kısım şurası body. Burada tasarımsal kısımlarla ilgileneceğiz. Bugünlük burada dersimizi sonlandırabiliriz. Daha sonraki kısımda tasarıma tamamen odaklanalım. Onu da bir sonraki gün birlikte gerçekleştiririz. Şu ana kadar toolbar'la çalıştık. Renk seçimlerimizi yaptık. Renk kullanımını gördük. Bundan sonra şu iç kısımdaki tasarım kısımlarına odaklanacağız ve o şekilde tasarımımızı ilerleteceğiz. Bugünlük dersimiz bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.